Oyuncunun paylaşımına, sevgilisi Kerem Bürsin kalp emojisiyle yorum yaptı. Annesine olan benzerliğiyle de dikkat çeken oyuncu, genç yaşta kaybettiği annesine olan özlemini zaman zaman sosyal medyadan paylaşıyor. Annesinin kaybından derin etkilenen Hande Erçel o dönem yaptığı açıklamada, çalışarak yaşadığı zor günleri atlatmaya çabaladığını söyleyerek, duygularını şu şekilde ifade etmişti: "Acımı konuşmayı tercih etmiyorum, elbette. Ama hiçbir şey söylememek de yok saymak gibi geliyor. Günlerim, içimdeki derin acıyı yaşayarak, bununla yaşamayı öğrenmeye çabalayarak geçiyor. Çalışarak hayata tutunuyorum. Ve tabii ki babam, ablam en büyük desteğim. Tarifsiz bir duygu, Allah kimseye yaşatmasın. Çok özlüyorum." Özel içerikler YouTube kanalımızda.